Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber 7000 abone özel kasa kutuların hepsini açtım serisinin 28. bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attım biliyorsunuz. Serkan abi benim hesabımı inceledi arkadaşlar biliyorsunuz. Yarın doğum günüm olduğu için Serkan abim hesabımı inceleyecekti. Bana bir sürpriz yapacaktı ve çok da güzel bir sürpriz yaptı. Onun kanalının en uzun videosu olmuş. 22 dakikalık bir video ve Kadriye ablayla beraber çekmiş arkadaşlar. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Hem Serkan abime hem de Kadriye ablama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca bu videonun yorumlar kısmına ve açıklama kısmına sabitlediğim linke tıklayarak sizler de Serkan abinin videosunu izleyebilirsiniz. Kanalımın topluluk kısmında da paylaştım zaten. O video desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel bir video olmuş, sağ olsunlar. 10.000 abone olmam için çok güzel bir başlangıç yapmışlar videoya ve devamında da yine 10.000 abone olmam için güzel desteklerini ilettiler. Doğum günüme özel de dileklerini göstermişler, yani söylemişler videoda. O yüzden hem Serkan abime hem Kadriye ablama ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İkisinin de yayın yaptığı dönemlerden beri severek takip ediyorum. Kadriye ablam da aynı şekilde yine yayın yaptığında ona destek olurum vesaire. Umarım bir gün Kadriye ablamla tanışma fırsatı buluruz diyorum ve hemen videomuza geçelim. Yani video çok iyi arkadaşlar. Başından sonuna kadar o aradaki muhabbetler falan, bana seslendikleri yerler olsun. Aşırı güzel sahneler var. Çay çorba alıp izleyin. Açıklama ve yorumlarda Serkan abinin videosu sabitti zaten. Sağ olsun bana çok güzel bir destek oldu. Ben de 7000 abone özel bir video yapmak istiyordum. Dedim hani ne yapabilirim? Biliyorsunuz abonemiz bence artacaktır Serkan abinin desteğiyle, oradan güzel takipçilerimiz de gelecek eminim. O yüzden 7000 abone özel ne yapabilirim dedim. Biliyorsunuz her 1000 abone özel bir video atarım ben. Her 1000 abone böyle 2000, 3000, 4000 hepsine özel videom vardır mesela. Bu videoda da artık yani <laughs> kasa kutulara devam edeyim dedim. Hani aklıma çok bir şey gelmedi dedim. Bugüne özel böyle kasa kutularla 7000 aboneyi birleştireyim bari. Özel bir video olarak bunu atayım. Çünkü aklıma şu an cidden 7000 abone özel çok bir şey gelmedi. 8000 abone özel bakalım arkadaşlar. Ona özel de bir şey yapacağız. 8000 abone olduğumuzda. Tabi asıl hedefimiz 10.000 abone. 10.000 abonede çok özel bir video düşünüyorum arkadaşlar. Göreceksiniz. O yüzden 10.000 abone, 10.000 aboneye doğru desteklerinizi bekliyorum. Zaten ben size söyleyeceğim nasıl bir video olacağını. Şu anda değil tabii ki. Hani sonraki videolarda isterseniz açıklarım yani. 10.000 abone özel kafamda delice bir fikir var. Bunu fikri duymak istiyorsanız abone desteklerinizi bekliyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz tabii ki. Yani şu anda söyleyeyim, sürpriz olsun. Yarın doğum günüm arkadaşlar biliyorsunuz. Yarına özel de bir video belki atarım. Hani siz isterseniz yorumlara. Bugün atıyorum böyle bir video. Yarın da belki sizin isteklerinize göre şöyle bir doğum günüme özel bir video gönderebilirim YouTube'a.
Kill montaj tabii ki gelecek. Yarın özel bir kill montaj. Ayrıca güzel de bir editli bir video düşündüm arkadaşlar. Onu da bugün sağ olsun bir editör dostum bana yardımcı olacak. Yani o şu an editi yapıyor. Onu da paylaşacağım. Bayağı bir güzel olacaktır. O editi büyük ihtimal bugün paylaşırım. Yarın da kendi normal yaptığım kill montajı paylaşacağım. Editli video çok güzel olacağını düşünüyorum. O bayağı iyi olur. Şimdi burada herhangi bir şey çıkaramadık. Bunları açıyoruz. Yok. Serkan abi bu kutuları da açmamı söyledi arkadaşlar. O yüzden açıyorum. <laughs> Normalde Serkan abi açsa problem yoktu ama videosu aşırı uzun olmuş. Hani 22 dakika. O yüzden bu kutuları açamadılar. Yapacak bir şey yok dedim, ben açayım bari. Serkan abi zaten aç diyor videoda. O yüzden bunları ben açayım. Evet, bari herhangi bir sınırsız bir şey çıkarsak güzel olabilirdi. Maalesef çok da sınırsız bir şey çıkaramadık. Olsun, şöyle AK'den devam edelim. Yani gerçekten Kadriye ablamı çok seviyorum arkadaşlar. Onun tepkileri falan da çok iyiydi videodaki. Video sonunda da bana doğum günü dileği falan doğum günümü kutladığı için bayağı bir hoşuma gitti yani. Video çok güzel olmuş. Burada da Scar Pembe Şeytan aldık arkadaşlar. Güzel. Kadriye ablamın şansı uğurlu geldi bak. Onun adını söyleyince evet Scar'ı aldık. Umarım yakında tanışabiliriz ya. Cidden böyle ben, Serkan abi, Kadriye abla, sevgimle beraber bir oyun oynamak çok isterim böyle dörtlü. Yakında yapabileceğimizi düşünüyorum. Serkan abi buna olumlu baktı zaten. Umarım o da güzel olur. Şimdi böyle An94'ü de bir açalım. Tamam, Groza'yı açalım şöyle. Groza'dan devam. Bir tane desen aldık, Scar. Evet, şöyle 10 tane M4A1. Tamamdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle 4 tane FAMAS kutumuz var. Tamam, 10 tane M4A1'imiz var. Oradan da herhangi bir 30 günlük güzel. Spası bayağı bir ilerlettik aslında yani. Yakında fullenebilir. Kutular devam ederse tamam, sıkıntı yok. Şöyle 10 tane AK açıyoruz. Bayağı da kutum varmış cidden ha. Yani bayağı bir kutu varmış. O yüzden açması kolay diyemeyiz. Aga be, şu Spas'la M60 fullenseydi var ya, çok iyiydi. Bir M60 daha 11 tane maalesef. Bu da fullense güzel olabilirdi arkadaşlar. Bu kutular nereden geldi hiç? Ben fark etmedim ha, bu kutuları almışım ama. Evet, herhangi bir sınırsız. Şöyle 4 yapalım. Gelmedi ya mesela. Tamam, 2 tane de şöyle yapalım. Maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef böyle oldu. 12 tane MP5. Ah be, bari bu fullenseydi ya. Doğum günüme özel bir kıyak yapsaydın Garena'cığım yani. Evet. Garena'm kıyağı yaptı arkadaşlar. FAMAS. Güzel. Bir tane de FAMAS aldık. Gerçi o kalıcı süresi fullendiği için mi oldu bilmiyorum da neyse. Sonuçta aldık yani. İkinci desen oldu.
Okey. Şuradan bari bir şekilli bir şey alsaydık o da iyiydi de. Ulan bunlar hep bizde var ya. Şu Groza da var. Hep bacak şey veriyor. Neydi onun adı? Drop malzemesi. 2 tane M60'tan M249 maalesef ki sınırsız olmadı. Kanlay bizde zaten var. Yani. Ulan şu kaç tane cep bakkalı 4000'e gitti. Yok artık be. Yani <laughs> 9 tane mavi Evo silah parçası. 1900 tane FF jetonu. Arkadaşlar şöyle yapalım hemen. Buradan aldığımız silahlara bakalım. 28, 15, 8 ve 24 saatlik 28 gün, 15 gün, 8 günlük AK. 24 saatlikte böyle 4 tane AK toplam. Ulan Ecel'in bakışı sınırsız olsan iyiydi bak. İsmin güzelmiş. Bir tane Scar pembe şeytan sınırsız aldık arkadaşlar. Bu en azından güzel oldu. 7 günlük ve 22 günlük 2 tane. Groza deseni fena da değiller yani. 3 günlük, 8 günlük, 7 günlük FAMAS. Bir tanesi kalıcı, ikinci kalıcı silah desenimiz oldu. Hasar 2. Güzel, iyidir. Sonuçta bu videoda bir şeyler aldık yani. 24 saatlik XM8, 24 saat parafal, M60, 17 ve 9 günlük 2 tane sağlam. Onlar da sağlam. Burada 22 günlük şöyle bir doldurması bir, atış hızı 1. Ha bende atış hızı 2 var o zaman. <laughs> Tabii ki bendeki daha iyi. 5 günlük kort. Burada yine 3 günlük UMP, 24 günlük, 9 günlük, 3 günlük MP5'ler. 28 ve 7 günlük VSS, 20 günlük MP40 kazandık. 4 ve 16 günlük P90. Burada 11, 18 günlük M14'ler. 9, 13, 30 günlük Spaslar ki atış hızı 2 doldurmazı düşürüyor. Bu isabeti düşürüyordu. Aslında bu çok daha güzel gibi ya arkadaşlar. Bu mavi olanı ben hep daha çok seviyorum çünkü diğeri isabeti düşürüyor ama bu doldurmazı düşürüyor ya. Hani en azından biraz daha güzeldir diye düşünüyorum. Doldurmazını düşürse bile yani isabeti düşürmesin. 2 günlük M887 24 saat Mag 7'miz oldu. Şurada yine 24 saatlik bir tane Thompson şöyle bir vektör deseni. 13 günlük AVM, 2 günlük Kar 98, 24 saatlik M82B ve 27 günlük bir Uzi deseni. Bu da güzel. Yakında fullleriz bence. Burada da arkadaşlar 12 günlük şöyle bir M79 deseni görüyoruz. %40 dolmuş. Buradan arkadaşlar mağazadan şu arabayı almak istiyorum. 200 elmas. Bu harbiden güzel oldu. Bunu da zaten mağazadan da almak istiyordum. İndirime girmesi de hoşuma gitti. Direkt aldım. Yoldaş Cümbüşoğlu kartını da alalım. Belki lazım olur diyelim. Ve yüklemedeki ödülümüzü de alalım. Bu arada arkadaşlar üyeliğim şöyle. Mini haftalığı 34 günlük yaptım. Onu da söylemiş olayım. Serkan abim videoda gözükmüyordu ama yeni yaptım. Buradan da elmasımı alma imkanım olduğu için hemen bunu da %100 yüklemeden aldım. 7200 elmas oldu. Arkadaşlar şunu fark ettim. Tek mor ifade benim almadığım bu penguen ifadesiymiş. O yüzden madem bir tek bu mor kalmış, bunu da alalım. Onu da böylece aldık ve sadece sarılar kaldı. Bunlara da artık ileride bakarız yani. Arkadaşlar son kez şu temizlikçiyi de çevirelim. Ona göre videoyu bitiririz. Evet, 99 elması da vereceğim. Gelmedi zaten, tamam. Bunu da açtık. Herhangi bir şey gelmedi. Bunu daha çevirmem.
Böylece bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Bu 7000 abone özel kasa kutular yapayım dedim bari aklıma bir şey gelmediği için. O yüzden elması da bu videoda harcamayacağım. Yarın doğum günüm biliyorsunuz. Yarın doğum günüm özel istiyorsanız bir video atabilirim kanalıma. Çünkü doğum günüm olduğu için yarına. Böyle bugün bir video, yarın da ayrı bir video. Size özel bir kıyak olabilir. Hepinizi seviyorum. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Ayrıca Serkan videosuna destek olun. Yorumlarda ve açıklamada sabitleyeceğim zaten. Onlara destek olun. Tekrardan teşekkür ediyorum. 10.000 abone hızla gidelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni gelen herkese de kanalıma geldiği için teşekkür ediyorum. Beroyun'le kalın.